İyi akşamlar fikirdaşlarım. Bugün sevgi üzerine sohbet edeceğiz. Geçen hafta yayınladığım Labirentten Çıkış adlı öyküyü izlemişsinizdir umarım. İçinde psikanaliz derinlemesine ögelerin yanında bir sevgi hikayesidir aslında, bir aşk hikayesidir. Tam da bugün Türkiye'nin sayılı kişisel gelişim uzmanlarından birisi, gerçekten üreten değerli bir hanım, sevgi üzerine bir soru sordu internette. Uyum ve bütünleşmenin sonucunda mı sevgi oluşur? Yoksa var olan sevgi çiftler arasında uyum ve bütünleşmeyi mi sağlar şeklinde. Gerçekten aşk üzerine, sevgi üzerine binlerce yazı yazılmıştır, kitap yazılmıştır, film yayınlanmıştır arkadaşlar. Hayatımızın içinde hayatı anlamlı kılan çok önemli bir öge. Gerçekten varoluşumuzun anlamı üzerinde sevgi sözcüğü çok çok önemli. Aşk, sevgi çeşitlendirilse de hepsi belki de bir bütünün azaları. Sonuçta sevmek gerçekten çok güzel. Sevgi üzerine geçenlerde bir film seyrettim. Gerçekten o değerli hanım kişisel gelişim uzmanının sorduğu soruya bir yanıt niteliğinde. Uzay Yolculuğu adında açık kanalda yayınlanan bir sinemaydı arkadaşlar. Dünyadan yaklaşık 90 yıl ileride bir gezegene koloni götüren bir uzay gemisinde bir tamirci tesadüfen meteor saldırısı sonucunda kazara uyku modülünün arızalanması sonucunda 2 sene sonra uyanıyor. Yani amaçladıkları gezegene varmalarına henüz 88 sene var. Gel gelelim kendisi Android robotla sohbetinin dışında yapacak bir şey yok. Dev gibi bir gemi, 5000 tane yolcu, 50 tane personel var. Ki 50 tane personel varacakları, amaçladıkları o gezegene varmalarına bir ay kala uyandırılacaklar. Uyku modülleri o şekilde programlanmış. Gel gelelim bunun uyku modülü otomatik olarak arızalandığı için tekrar uyku modülüne girmesi falan mümkün değil. Yani bir anlamda yaşam içinde mahrum kalıyor. Şimdi ilginç bir ifade oldu. Tek başına arkadaşlar, sağım solum sobe. Hiç kimse yok o koca gemide. Dev gibi bir gemi yani. 2 dönümlük dev gibi bir uzay gemisi tasarlamışlar. Bir sene 3 ay gibi bir zaman sonra bütün aktivelerine, faaliyetlerine, çabasına rağmen psikolojik olarak yetemiyor kendisine. Yani o yalnızlık hissi, paylaşamama hissi, sevgi açlığı, yalnızlık bitiriyor.
Orada uyku modüllerini gezerken gezerken işte güzel bir hanımı beğeniyor falan filan. Platonik bir şeyler de hissediyor. Acaba diyor uyansa benimle arkadaş olur mu? Nasıl bir yaşamımız olur burada falan. Gel gelelim uyku modülleri öyle programlanmış ki yani yolculuğun bitmesine atıyorum 88 yıl varsa 88 yıl sonra açılacak. Yani insan ömrünü aşan bir süreden bahsediyoruz. Yani bir insanı uyku modülünden kendisi uyandırsa dahi bir anlamda onun yaşamını ipotek altına almış oluyor. Nasıl bir sorumsuzluk anlayabiliyorsunuz değil mi? Gel gelelim bu hatayı yapıyor. Başlangıçta zaten onu, yani o hanımı kendisinin uyandırdığına dair bilgi verecek medeni cesareti de yok. Yüzleşemiyor yani. Gel gelelim arkadaş oluyorlar, flört ediyorlar, şudur budur birbirlerine karşı bir şeyler hissediyorlar, sevgili oluyorlar. Sonuç itibariyle o arada gemide bazı şeyler yolunda gitmiyor. Teknik bir arıza nedeniyle kaptan da uyanıyor ve çok hasta. Zaten adamcağız 2 gün sonra vefat ediyor falan. Bu adamcağız da tamirci. Kendisi kazara uyanıyor. O kadıncağızı bilinçli uyandırıyor. Kendisine arkadaş olsun, yoldaş olsun diye ama sonuçta adam tamirci olduğu için gemideki arızayı da onarıyor arkadaşlar. İşin ilginç tarafı bununla kalmıyor. Uyku modülünü tekrar programlamayı da başarıyor. Ama o geçirdikleri süreçte beni etkileyen şey bu işte. Kadın gerçekten bir anlam bulmuş adamda, sevmiş adamı. Yani 88 yıl sonra varacakları gezegende yeni bir yaşam kurmak üzerine bilinçli bir karar vermiş olan o hanım, yolculuk esnasında vefat edeceğini bile bile bunu öngörerek, önce hayatımı çaldı dediği, sinirlendiği, kızdığı bir insanla bir hayata evet diyor. Onarılan uyku modülüne girmiyor arkadaşlar. Kendileri ömürlerinin yettiğince o gemide bir yaşam kuruyorlar. Geminin gezegene varmasından bir ay önce personel uyandırılıyor. Modüllerin bulunduğu salonda bir yazı. Biz çok önce uyandık, doğal olarak kendi yaşamımızı kurduk. Gemide bazı değişiklikler bulacaksınız. Lütfen şaşırmayın. Kendimize göre dizayn ettik, düzenledik. Kendi isteklerimize, beğenilerimize göre bir dekorasyon yaptık gemide.
Tabii gemi personeli çıkıp bir bakıyor ki uyku modüllerinin bulunduğu salondan diğer bölümlere geçtikleri zaman şaşkınlıkla yani Luna Park olmuş her taraf. Kendilerine ilişkin bir yaşam kurmuşlar. Ve ömürlerini o gemide tamamlamışlar arkadaşlar. Hatta o kadar ilginç bir ifade vardı ki orada final sahnesinde. Bununla kapatayım. Birbirlerini seven bu çift, ömürlerini uzay gemisinde tamamlayan bu çiftin yazdığı bir ifade. Kendi yolculuğumuzda kaybolduk ama birbirimizi bulduk. Yeniden bir dünya kurduk. Etkileyici. Günleriniz gündüz olsun. Görüşmek üzere.